Furkan senin yazılar kaç?
85 falan hocam.
İkinci?
İkincisi de 96 mı öyle bir şeydi yani.
Senin kaç?
Geçirsiniz inşallah.
Benim de iyi hocam, 70 aldım, birinden de 85 aldım.
Sınıfta geçen not olmayan falan var mı? Kritik olan.
Hoca birinden 40 aldım.
İkinci?
35.
Geçen not yok. Ödevini de vermemişsin.
Geçireceksin hoca.
Ödev yok. Geçen not yok. Nereye geçeceğim seni?
Geçireceksin hoca, götüreceksin.
Neden zil çaldı? Geçemezsin oğlum.
Hoca geçireceksin hoca.
Sakin, sakin.
Geçireceksin hoca.
Sakin ol.
Hoca geçireceksin.
Sakin ol.
Bak oğlum git.
Ya sen ne yapacaksın lan?
Oğlum bak git.
Sakin ol.
Ne yapacaksın lan? Vurayım mı lan? Ha? Vurayım mı lan?
Ya sabır.
Ha? Vurayım mı?
Oğlum git.
Gitmiyorum lan, ne yapacaksın lan? Gitmesen ne yapacaksın lan?
Sakin olun, sakin olun.
Ha? Hoca oldum, ne oldu lan?
Küçücük sübyansın git oğlum.
Vurayım mı lan? Vurayım mı?
Oğlum bak git.
Vurayım mı lan?
Ya sabır.
Ha? Geçireceksin lan.
Oğlum git.
Geçireceksin lan.
Oğlum git.
Gitmiyorum lan, ne yapacaksın?
Bak oğlum git.
Gitmiyorum lan, geçireceksin beni.
Ya sabır.
Beni bu dersten geçir. Vurayım mı lan ben lan?
Oğlum git.
Vurayım mı lan?